Evet, devam edeceğiz. Benim de çocukken çok severek dinlediğim türkülerden biriydi. İsmini okuyunca türkünün ben de çok mutlu oldum. Çok da güzel okudular. Ee, orkestramızın, bütün koristlerimizin, hocamızın ağızlarına, yüreklerine sağlık. Sizler de çok güzel eşlik ettiniz. Sizlerin de yüreklerine sağlık. Şimdi bir annenin ağıdını dinleyeceğiz. Bir ağıttır bu. Erzurum yöresine ait. Çok güzel bir e, türkü dinleyeceğiz, ağıt dinleyeceğiz. Öncelikle güzel alkışlarınız sevgili Ayfer Gülsoy için. Oğlunu askere yollamış bir anne ve onun hasretinden onu beklerken yazdığı bir ağıt. Ee, hazır asker demişken ülkemizin de sıkıntılı günlerden geçtiği bugünlerde Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi de bir kez daha saygıyla anmış olalım. Teşekkür ediyorum. Ayfer Gülsoy sizlerle. Eledim, eledim, öldük eledim.
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın sevdasını canan serime salan. Aşkın sevdasını canan serime salan. Bizi kınamasın ehli olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde
Kurban can.